Sen ne konuşuyorsun be? Defol git!
Nereye gidiyorum ya? <laughs> Okul benim. Allah Allah.
Ben şimdi size bu asfaltı öptürürüm de. Dikkat et de o asfaltı sen öpme kardeş.
Oha! Ne yapıyorsun ya?
Çok güzel yaptım. Salağa bak ya. Babamı hastanelik etmiş. Kuzenlerime saldırmış. Yetmemiş bir de gelmiş bizim bahçeye dalgasını geçmiş. Gel kahve içelim diyor paşa. Gebertirim oğlum seni. Kafanı gözünü kırarım senin he. Çak ikili. İçim falan da soğumadı beni, duydun mu?
Sensiz zavallı terbiyesiz. Lafını bil. Senin kimseyi anlayabileceğini zannetmiyorum. Önce insanlığı öğrenmen lazım.
Değil mi?
Hayatında hiçbir zaman evet ben bunu istiyordum ve başardım diyemeyeceksin. Çünkü ailen senin için çoktan her şeyi hazırlamış. Evet bence sıkıcı, hatta birazcık da acıklı. Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Yalnız zıt kutuplar birbirini çeker geyiği biraz doğru ama tatlım. Mesela senle ben. Düşünsene biraz. Hesapta benden tiksiniyorsun ama hep de düşüyorsun bana.
Ya bir git. Ne düşeceğim be ben sana? Kızıl şeytan. Bak tek
Bir ilgi göstereceğim. O da beni tersleyecek, öyle mi? Öyle mi canım? Bak şimdi Kadir'cim. Şu durumu bir netleyelim. Çünkü benim sana yürüdüğüm falan yok. Tamam mı? Anlaştık galiba. Güzel.
Ha bir de görüşmemiz için bu paradan çok daha fazla şeye ihtiyacım var.
Söylüyorum 7 bölü 13.
Bu kadar ya. Oğlum tamam, ne kızıyorsun ki şimdi ya? Ya yani benim de sözel zekam yüksek yani, ben ne yapayım?
Yalnız cidden kolay ya. Hani formülleri ezberlesen yeter.
Öyle mi Doruk'cum? Sen yakışıklı olduğun kadar zeki misin? He?
Aslan yakışıyor mu sana hiç? Maskere. Sana ne oldu?
Ya ne yaptın sen?
Senin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Uğur. Bak bu kızı sevdim. Bu biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya. Ondandır kardeşim. Senin abisi değil misin? Senin ne işin var bu sınıfta? Demek ki sen de çakmışsın be.
Yalnız Londra'da okudum ben.
Gel ben sana göstereyim paketi, gel. Paketi göstereyim ben sana. Sen de çekil be.
Sister'ımı.
Bayıksın ya çünkü.
Ben son derece normalim biliyor musun? Abartılı haller senin tarzın.
Seni neden kıskansın? Sen bir kendine bak istersen, bir de ona bak.
Vallahi bakıyorum ama hala kendimden yana kullanıyorum biliyor musun?
Sen kimsin be?
Kadir. Ömer'in abisiyim.
Ben Kadir. Deli Kadir ulan.
Espri mi yaptın lan sen?